Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir diş fırçası inceleyeceğiz. Kanalda galiba bir ilk <laughs> olsa gerek. Evet, diş fırçamızın adı arkadaşlar, model doğrusu X üç Electronic Toothbrush, yani diş fırçası diyebiliriz arkadaşlar. Bunun için I P X yedi koruması var, su koruması var arkadaşlar. Onu da kutu üzerinde belirtmişler. Bizim aldığımız renk siyah arkadaşlar. Şuradaki özelliklerini de okuyayım arkadaşlar. Akustik motor var, uzun batarya ömrü var. The Point Brightness var. Yani fırça ile ilgili bir şey, bunu çevireyim size arkadaşlar. Gövdesi yıkanabilirmiş. Yani su geçirmez bir ürüne sahibiz arkadaşlar. Tam olarak model numarası etikette yazan şu arkadaşlar: S C beş yüz altı. Ürünün adı arkadaşlar C-Electronic diş fırçası. Çıkış gücü arkadaşlar bir buçuk watt. Giriş ise beş watt bir amper arkadaşlar. Üreticisi burada ne nedir gibi özellikleri buraya yazıyor. Hani uyarıları falan burada arkadaşlar. Tabi ürünün kendi <laughs> özelliklerini kapatmışlar. Tam olarak ne nedir okuyamıyoruz. Burada belli başlı ülkelerin ee, şey var. Etiketleri var arkadaşlar. Bunlar zorunlu. Hani ithalat ediyorsa ülkeye bunları takmak zorunda. Ki ürün içinde aldığımız için bu tür etiketlerin çok çok olması normaldir arkadaşlar. Şimdi ürünü bir açalım bakalım. Bismillah deyip bizi karşılayan nedir bir bakalım arkadaşlar. Bir adet Type-C kablosu var. sekiz tane başlığı var arkadaşlar. Bir adet kullanım kılavuzu ve ürünün kendisi burada arkadaşlar. Ürünün kendisi de biraz hafif, yani çok da ağır değil. Power butonu burada zaten. Şurada da modları var, sizlere onları göstereceğim. U S B kablosu kısa bir kablo. Hani ufak bir yerde şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ürünün bir kısmı İngilizce ise bir bakalım. Modlar hakkında bir özelliği, bir durumu varsa hemen inceleyelim arkadaşlar. Yani İngilizce olan kısmı bu arkadaşlar. Ee, diyor ki lütfen diyor iki amper ve üzeri cihazlarla kullanmayınız. Yani öyle şarj etmeyiniz, yoksa bataryayı bozarsınız diyor. Modları hakkında herhangi bir bilgi veriyor mu ona bakacağız ama iki dakika boyunca arkadaşlar çalıştıktan, çalıştıktan sonra kendisini otomatik olarak kapatıyormuş. Öyle bir özelliği de mevcut. Neyse. Modlarını artık e, <laughs> el yordamıyla sözlü şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bire bastığımız zaman arkadaşlar direktmen bu açıyor. Bu normal titreşim veriyor. Hani düz titreşim veriyor arkadaşlar. İkinciye geldiğimiz zaman ise biraz daha sert. Aynı titreşim biraz daha sert kısmı. Üçe geldiğimiz zaman arkadaşlar titreşim var yok gibi bir e, şey sunuyor. Bu da aynısının hızlısı. Yani titreşim var yok var yok var yok gibi ama hızlı hızlı yapıyor bunu.
Diğeri de e, sanki böyle Warlock'un çok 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 hızlısı böyle. <laughs> O derece bir şey. Şu modlar arasında şöyle aslında geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu normal. Bu biraz daha soft. Bu biraz daha sert. Şu başlat bırak gibi. Bu da başlat bırakın biraz hızlısı. Bu da daha hızlısı ama hissetmiyorsunuz gibi. Sizlere bir de dinlettireyim arkadaşlar. Hızları, şeyleri umarım faydalı olur. Ee, umarım arkadaşlar titreşim modları e, sizin <laughs> faydanıza olmuştur. En azından anlamışsınızdır. Şimdi Bismillah diye bir tanesini feda edeceğim arkadaşlar. Hem zaten kullanım için mecburen açmamız lazım. Daha sonra arkadaşlar kullanım deneyimi videosunda, kullanıcı deneyimi videosunda e, sizlere ürün hakkındaki düşüncelerimi söyleyeceğim. Fırçası böyle arkadaşlar. Yumuşak, soft bir fırçası var. Onu söyleyeyim. Şöyle olduğu gibi taktığınız zaman giriyor arkadaşlar. Şu anda vibrasyonu görüyorsunuzdur umarım. Vibrasyonu da böyleydi arkadaşlar. Sizlere fırça üzerinden de göstermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, umarım ürün sizler için faydalı olmuştur. Hoş bir <laughs> anlatım da olmuştur umarım. Bir, yani tutup çok pahalı bir şey almaya gerek var mı onu bilmiyorum ama e, nasıl şarj oluyor onu da göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir kapağı var. E, off on yazıyor. Sağa doğru çevirdiğimiz zaman on olması lazım. Ki nasıl çevireceğiz? Ben tam tersi sola çevirdim. Off kısmından çevirdim, açtım. <laughs> Onu denersiniz. Ürün nasıl şarj oluyor sizlere onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Onun için bir powerbank getireyim. Evet, powerbank'imizi getirdik. Taktık. Ürün şarj olduğunda arkadaşlar şöyle kırmızı bir led yanıyor. Tam şarj olduğunda büyük ihtimal ya söner ya da maviye döner. Onu da söylemiş olayım. Nasıl şarj olduğunu görmek isteyenler için de örnekteki gibi gösterebilirim sizlere. Ayrıca ürünün altı düz olduğu için dikte durabiliyor. Evet, umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir fikir verebilmiştir. Amacımız bu zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz niye beğenmediğinizi söylerseniz ona göre aksiyon alırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.